Evet millet, selamun aleyküm. Ses ve görüntü biraz değişik olabilir. Farklı bir cihazdan kaydalıyorum ona göre. Geçenlerde toplu kısımda bir tane gönderi paylaşmıştım. Bir tane bilgisayardı. Fiyatını falan tahmin etmenizi istemiştim. Daha sonrasında o kargo bugün geldi. Şu markaları sökeyim üzerinden. Ondan sonra daha iyi bir şekilde inceleyelim efendim. Hadi bakalım. Zar zor çıkarttık ama çıkarttım arkadaşlar. Oğlum bu nasıl bir çantadır? Laptop çantasına hiç benzemiyor. Bavul gibi. Hayda. Bir tane daha poşet var ya. Allah kahretmesin. Kanka bu 17 inç falan herhalde. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Bayağı böyle büyük duruyor. Ama çerçeveler yumuşamış. Yani kendiliğinden açılıyor gibi geldi bana. Bir tane adaptör ayarladım. Sıkıntı yok. Cihazda tepki veriyor. Şurada ışıklar falan da yanıyor. Ama ekrana görüntü gelmiyor. Muhtemelen RAM'lerden birisi çıkmış olabilir yerinden. Tekrardan selamlar dostlar. Cihazı çalıştırdım. Bir defa açıldı. Hatırlıyorsanız bit pazarından 3 tane adaptör almıştık. Bu da zaten Acer marka. Şimdi dostlar bu cihaz bir kere açıldı. İçerisine baktım ettim falan filan derken. Fakat mavi ekran veriyor sürekli. Sanırım Windows'ta bir sıkıntı olabilir. RAM'in birini taktığınız zaman açılmıyor. Diğerini takarsanız, yani tek başına takarsanız açılıyor. Orayı da bir bakacağız. Bir de çok fazla ısınıyor. O yüzden buna bir termal bakım yapmayı düşünüyorum. İçerisini komple sökeceğiz. Umarım düzgün bir şekilde sökebiliriz. Bu arada cihazımız 17 inç arkadaşlar. Bayağı kocaman bir ekran var. Şöyle bakar mısınız abi? Eğer sorunsuz bir şekilde çalışırsa yazılım bilgisayar yapacağım. Hadi içerisini sökelim. Arkasını çevirelim. Başlayalım abi sökmeye. Öncelikle şu arka kapağını sökelim. Aslında sökmüştüm de geri niye kapattım bilmiyorum ya. Keşke kapatmasaydık. Umarım cihazın RAM'inde bir sıkıntı vardır. Yani anakartta falan bir problem varsa ya da ekran kartında o biraz sıkıntı olabilir dostlar. Tamir edemeyebiliriz. Bu hard disk oldukça hızlı çalışıyor. Yani buna SSD takmadan bile kullanabiliriz bu bilgisayarı. Muhtemelen tarihi yeni, o yüzden olabilir. Çok ince duruyor. SSD'den bile daha ince. <laughs> 4, 4, 8 olarak. Buna 16 GB kadar RAM takılıyormuş. Bu da bizim için güzel yani. Takarız belki RAM bulabilirsek. Tabii ki cihaz performans çalışırsa hallederiz yani RAM falan. YouTube'a falan girdim. 1080p videoyu açabiliyordu arkadaşlar. Donmadan. Belki biraz FPS düşük olabilir ama öyle çok da kasmıyordu yani. Burada bir şey varmış. Tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. M.2 SSD desem benzemiyor. Ya burada sanırım A kartıyla ilgili bir şey varmış ama onu sökmüşler buradan. Almışlar yani. Belki de yoktu yani, bilmiyorum. M.2 yuvası da olabilir. Çok önemli değil. Yani ekran gerçekten çok büyük arkadaşlar. Hani bu bilgisayarla film falan izlenir rahat bir şekilde. Ben sadece yazılım işleri için kullanacağım. Diğer bilgisayarı da bu arada satmayı düşünüyorum açıkçası. İlgilenen varsa yazabilir. Onun içerisinde normalde i5 takmıştım da onu geri sökmem lazım. Çünkü çok masraf yaptım arkadaşlar. Eski işlemcisini geri takacağım. i3 birinci nesil bir işlemci. YouTube falan açıyordu. Öyle bir problem yoktu. Gerçi i5 de zaten birinci nesil de.
Past all the pain and you find a door, open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you
Şimdi bu klavyeyi buradan sökmemiz gerekiyor ama nasıl sökeceğiz bu klavyeyi buradan? Yapıştırmışlar mı oğlum bunu ya?
still go, I never answer to no, man, I still go.
Abi bu nasıl bir klavyedir ya arkadaşım? Oy.
Dostlar sanırım en zor çıkarttığım klavye bu oldu. Yani o kadar zor ki çıkartması. Bunu buraya bant yapıştırmışlar. Bunu daha önceden açmışlar arkadaşlar. Çok belli, bakar mısın şuna? Bu da zaten hiçbir işe yaramıyormuş. Neyse, çok önemli değil. Yani gerçekten şu klavyeyi çıkartmak benim için zordu. Bu arada sessiz konuşuyorum, kusura bakmayın. Gecenin kaçı bilmiyorum da. Saat 2 arkadaşlar. Gecenin ikisinde video çekiyoruz abi.
They're deceived with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go.
Sıvı teması var gibi, şuraları biraz paslanmış arkadaşlar. Nem de olabilir, emin değilim. Ama o kadar da kötü durmuyor açıkçası. Şu kısım baya böyle sararmış duruyor. Umarım bir anakart sıkıntısı yoktur arkadaşlar. Burası gerçekten çok ısınıyor çünkü. O kadar abartmayayım da yani. Bayağı bir sararmış ama. Anakart alınca laptop direkt kuş gibi oldu. Kaldıralım. İçerimiz bu şekilde arkadaşlar. Daha önceden tamir görmemiş gibi duruyor. Tam olarak gösteremiyorum ama şuranın rengi değişik. Şuranın rengi değişik arkadaşlar. Değişmiş yani daha önceden herhalde. Olabilir. Anakartımız burada. Şöyle bayağı kötü durumda. Yani kötü durumda değil de. Bu arada bunun işlemcisi değişiyor. Ekran kartı değişmiyor ama işlemcimiz değişebiliyor. Bu iyi haber. Güzel yani değişmesi. Yine şurayı bir açalım. Evet, yavaş yavaş oynattık. Ve boom. Evet, bu ne oğlum? Burada başka bir şey var. Burada başka bir şey var. Yani işlemcimizin termal macunu tam olarak kurumamış. Yumuşak ama şey olmuş yani, nasıl diyeyim sizlere. Sıvılığını biraz kaybetmiş arkadaşlar. Sıkıntı yok, bunu güzelce bir temizleyelim. Yani öyle çok kurumamış ama böyle hafiften şey olmuş. Ya anlamışsınızdır ya. Oğlum buraya oyun hamuru mu sürmüşler? Bu oyun hamuru değil mi? Tam olarak bir oyun hamuru kanka bu. Ciddi söylüyorum, bakın bu oyun hamuru. Şimdi aşağı gidip termal macun getireyim dostlar. Çünkü termal macun burada yok. Bu arada BIOS pili de mefta olmuş. Bunu da değiştirelim. Şimdi dostlar anlamadığım bir şey var. Burada sarılık var. Anakartın genel anlamında her tarafında sarılık var. Fakat bu çıkıyor gibi. Yani sanki sigara içilmiş gibi duruyor. Tam olarak tabii ki emin değilim. Şöyle. Çok öyle şey yapmaya gerek yok. Böyle aşırı derecede pis durmuyor. Kenarlarda tozlar var. Buradan fanı çıkartmaya hiç gerek yok. Şuradan. Bu ne oğlum ya? Allah kahretsin ya. Ortalığı batırdık yine var ya. Şu masa var ya. Neler neler gördü ya. Gerçekten. Şöyle çıkarttık abi. Biraz fazla sürdük ama olsun. Pedleri falan ellemeyeceğim. Çünkü bende yok. Şöyle bakıyoruz, tertemiz. Bu taraflar güzel. İyi durumda yani. Şöyle. Evet, şöyle hafiften sıkıyoruz. Tam olarak hepsini sıkmıyorum. Şöyle bir yerleşsin sadece yerine. Amın oğlu bilgisayarı bakın. <laughs> Daha öncesinde bir sıvı gibi bir şey dökülmüş yani. Kola mı dökülmüş artık? Böyle çok dökülmemiş ama dostlar. Sadece şu kısım biraz paslanmış. Ama o kadar da olur herhalde ya, ne yapalım. Sonuç olarak kaç yıllık bir bilgisayar. Ne bekliyorsun kral? Şu kısmın da üzerinden geçelim. Abi kasa ekranı taşıyamıyor resmen.
Yani böyle bir şey olabilir mi ya? Bu ne böyle? Evet. Şimdi kasa oldukça şey arkadaşlar, bakın burayı ben kırmadım. Burası zaten böyle kırıkmış daha önceden. Ama çok da önemli değil. Şu kısımlara bakıyorum. Burada da böyle bir kırıklık var. Olur o kadar. Şu kısımda böyle bir kırıklık var. Yani kasa genel anlamıyla temiz gibi duruyor. Dikkatlice bakıyorum. Başka bir yerden bir şey çıkarttık mı vesaire vesaire diye. Evet, şöyle bir tane BIOS pili getirdim. Bu bit pazarına aldığımız kasanın birisinden çıkmıştı. Umarım çalışıyordur. Şöyle taktık arkadaşlar. Güzelce burada dursun. Bunu da yerine takalım. Bizim üst kasamızı geri takalım yerine. Çünkü zaten kabloların birçoğu üst kasada. Tamam, şöyle zaten yerine direkt oturdu. Evet, şöyle 5 tane vidamızı buraya koyalım. Beyaz olanlar şu alt köşedeydi yanlış hatırlamıyorsam.
Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain.
Burada başka bir şey kalmadı gibi duruyor. Bir test edelim. Güç kablomuzu taktık. Start'ı veriyorum. Oğlum biz ne yapıyoruz ya? RAM takmamışız. Fişe bağlayıp açmaya çalışıyoruz. Hayır yani ben de diyorum ki neden açılmıyor? Açılmaz tabii kanki. Evet, hazır mıyız? 3, 2, 1. Bastım vallahi. Fan çalıştı. Şurada diskimizi algıladı. Acer logomuz geldi. Güzel. 4 GB RAM diyor. Dediğim gibi RAM'in teki arızalı olabilir. Çünkü onu takınca görüntü vermiyor. Neden vermiyor bilmiyorum. Windows 10 Pro varmış. Ben buna Tiny yükleyeceğim. Tiny Windows 10. İşlemci olarak i5 460M bulunuyor. Eski tip bir ekran kartı ama hiç yoktan 1 GB'lık bir ekran kartımız var. 465 GB'lık da depolaması varmış. İşte burada hard diskin sağlığı falan da yazıyor. Ekran kartımız 44 derecede çalışıyor şu anda. İşlemcimiz de 34-35 derecede falan çalışıyor. Bu da güzel bir haber arkadaşlar. Bilgisayarımızı kapatalım. Bütün parçalarını falan yerine takalım. O şekilde tekrardan bir test yaparız efendim. Kapat diyelim. Önce klavyemizi yerine takalım. Bak takılırken kolay takılıyor abi ama çıkartırken bir türlü çıkmadı.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go.
Sakın bu videoyu izleyip gidip kendi bilgisayarınızın içerisinde açmayı çalışmayın. Bozarsınız, bir şey olur. Sorumlusu ben değilim arkadaşlar. Haberiniz olsun yani. Özellikle güncel bir bilgisayarınız varsa kesinlikle böyle şeyler denemeyin. Ben bilgisayarcı falan değilim. Tamirci de değilim. Kendi bilgisayarınızın başına bir şey gelmesini istemem. Sadece böyle yani. Bunu da şöyle alıyoruz. Şuradan takıyoruz. Daha sonrasında ittiriyoruz. Bitti. Şurayı da sıkıştıralım efendim. Dedim ya RAM'in teki sıkıntılı çalışıyor diye. Ben de şöyle bir tane bilgisayar vardı. Bunun içerisindeki RAM'i buna takacağız. Bunu mu takalım abi? Açılacak mı? Açılacak mı? Açılacak mı? Açılacak mı? Windows logomuz geldi. Yine mavi ekran veriyor ya. Taktığımız Samsung RAM'i çıkartalım yerinden. Tamam, şunu taktık. Takıyoruz. Tekrardan basıyorum.
Yani sıkıntısız bir şekilde açılırsa RAM'de bir problem yoktur. Bu RAM'in derdi ne kanka ya? Oğlum senin derdin ne? Hayırdır birader? Arkadaşlar bayağı açıldı yani. Şöyle 6 GB'lık RAM olduğunu gösteriyor.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Ferdi YT. Bugün
Şimdi 1080p açabiliyormuş. Bakalım 1080p'de donma var mı?
videomuzda Galaxy J7
Şimdi ekran yansımalı olduğundan dolayı tam olarak düzgün görükmüyor ama yapacak bir şey yok.
mu? Bunu sizlerle birlikte görmüş olacağız. Dostlar, videoyu ufak bir bölüyorum. YouTube kanalıma abone oluyorsunuz ama Instagram'da herhangi bir şekilde gelişim. Neyse, kamerasını göstermek istiyorum hemen hızlı bir şekilde.
Tamam, güzel çalışıyor. Alt F4 yaptık. Hızı da fena değil. Güzel. Arkadaşlar ben bu cihaza 1175 TL verdim. Kargo, kesintileri, carttır, curttur hepsi içerisinde. Onun dışında masraf yaptım mı? Hiçbir masraf yapmadım. Sadece bir temizledim. Bir de termal macun sürdük sizlerle birlikte. Başka da hiçbir şey yapmadık. Özellikle ekran için aldım ben bunu. Şimdi bu cihazın sorunsuzları aşağı yukarı 3000 TL'ye falan satılıyor internette. Sizce nasıl? Yorumlarda yazabilirsiniz. İçerisinde i5 var ama tabii ki birinci nesil. Yapacak bir şey yok. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzdan keyif almışsınızdır. Bu şekilde videoların devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Başka videoda görüşürüz. Bay bay. Dostlar 3. defa kayda giriyorum. Normalde oyun testi yapmayacaktım. Bunun için ekstra bir video çekmeyi düşünüyordum. Sonradan düşündüm ki buna hiç gerek yok. Ne gerek var ikinci bir video yapmaya, değil mi? 3 tane oyun indirdim. Bunları sizlere göstereceğim. Valorant var, The Long Drive var ve Euro Truck Simulator 2 var. GTA 5 falan indirmedim. 100 GB'lık oyun. Onu kim bekleyecek inmesini. Şimdi öncelikle şunu belirtmem gerekiyor. MSI Afterburner denilen bir uygulama var. Bunu indirdiğiniz zaman şu köşede işte FPS sayacı, sıcaklık, cart curt bunları gösteriyor. Fakat bu bilgisayarın DirectX sürümü düşük olduğundan dolayı ne yazık ki FPS göstermiyor arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Aslında bu uygulama tamamen benim için çöp oldu yani. Çok bir işimize yaramayacak. O yüzden onu kullanamayacağız arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde oyunumuza girelim. Bilgisayar çantasının içerisinden şöyle bir tane DVD çıktı arkadaşlar. Bunun içerisinde Windows 7 var. Sanırsam şifreli, yani içerisinde format atılmıyor. Hani bunun içerisinde format atıp bazı dosyalar falan yedekleyecektim ama <laughs> ne yazık ki zaten gigabyte de o kadar yüksek değil. Şöyle görmüş olduğunuz gibi 4.7 yazıyor yani. Yani 5 GB bile değil arkadaşlar. Böyle bir tane disk çıktı. Evet, ilk grafikleri göstermek istiyorum. Buradan bütün grafikler düşükte. FPS limitimiz yok burada. 190'a kadar çektim. Ne kadar veriyorsa artık. Buradaki bütün her şey kapalı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Ne var ne yok her şeyi kapattım. Daha sonrasında alt kısmına da şuradan FPS sayacını açtım. Hani hiç yoktan uygulamanın içerisindeki FPS sayacına bakalım yani. Bu arada yansıma yapabilir. Kusura bakmayın, yapacak bir şey yok. Ekranımız mat bir ekran değil arkadaşlar. Diyelim şimdi öncelikle şu kapıyı açmak istiyorum. Şöyle bakın açıyorum. Şu an 50 FPS burada yazıyor. Görebiliyor musunuz? Umarım gözüküyordur. Bazen 30'lara falan düşüyor. Bazen 40'lar oluyor. İşte ne bileyim. Çıktık arabadan dışarı doğru. Arabanın içerisinde çok fazla bunu hissetmiyorsunuz. Fakat C'ye basıp ben dışarı çıktığınız zaman oğlum böyle daha iyi yakıyor lan. Şaka mı lan bu? Demin ikinci şahıs olarak oynayınca biraz kasıyordu ama şu an kasmıyor. <laughs> Anlamadım. Biraz oynayalım bakalım. Bilgisayar ısınınca belki kasar. Şöyle. Yapıştır lan. Güzel gidiyoruz bu arada.
Oğlum tekme atıyorlar resmen. <laughs> Çok iyi lan bu oyun. Bunda normalde içerisindeki RAM'i desteklemiyordu. Yani 4.4 vardı içerisinde. Birini desteklemiyordu. Ben daha sonrasında 6 GB takmıştım. En sonunda da gittim aşağıya biraz baktım ve 4 GB RAM daha buldum. 1066 MHz hızlarında çalışan bir tane RAM'di ve taktım. Şu an bunun içerisinde 8 GB'lık RAM var. Haberiniz olsun yani. En son 6 idi. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi akıyor zaten. Çok fazla göstermeyeceğim. Hemen şöyle Alt F4'e bastım. Yapamadık bir dakika. Alt F4'e bastım. Kaç saniyede kapanıyor? Evet, güzel. Harici olarak içerisinde SSD yok. Dostlar oyuna girebilmem için bilgisayarı yeniden başlatmam gerekiyormuş. Lanet olsun. Başlasın, geri gelelim. <laughs> Evet dostlar, biraz geç oldu ama açıldı sonunda. Sıkıntı yok. Öncelikle poligonda göstereceğim. Daha sonrasında normal bir ölüm kalım falan gireriz. Oradan göstereceğim FPS değerini. Diyelim ben bir oyuncuyum kanka. Buraya girdim. Bir alıştırma yapmak istiyorum. Nasıl yapacağım ben alıştırmayı? Şu an burada FPS'imiz de 45'leri falan görüyor. FPS'imiz sabitmiş. Burayı hemen kapalı yapalım. Evet, şu an kapalı değil arkadaşlar. Şu an 40 alıyoruz. Değişen bir şey olmadı. Şöyle oynatıyor arkadaşlar ama yani adam vurabilir misiniz? Belki pusarak, belki başka şey yaparak. Şu an 50'lere çıktı mesela. Şu kısma geldiğim zaman 50'lere çıktı. Şu an 60'ları bazen görüyor. 70 olamadı. Abi ben adamı vururken kasıyor. Kasıyor, ben adamı vuramıyorum falan diyorlardı. Harbiden doğru yani. Eğer bilgisayar böyle kötüyse. Baksana droplamalar giriyor yani. Bu bilgisayarda bence Valorant oynanmaz arkadaşlar. Yani oynansa bile hani zar zor bronz veya gümüş olabilirsin. Pek bir şey olacağını ben zannetmiyorum. Abi ya. Oğlum vallahi bak kontrol etmesi gerçekten zor. Yani mouse'u çekiyorsunuz sonradan geliyor gibi hissediyorsunuz. Sikerim böyle oyunu, çek şu alt F4'ü ya. Çok fazla gösteremedim çünkü biraz sinirlenmiş olabilirim. Son olarak dostlar Euro Truck Simulator 2 oynayacağız. Bakalım güzel bir performans verecek mi abicim? Hadi bakalım. Dostlar telefonun hafızası dolduğundan dolayı kayıt durdu. Tekrardan başlattım. Lan bir kameramız yok ya. Oğlum biz nasıl YouTuber'ız ya gerçekten. Nerede oğlum bu YouTuber'lar çok kazanıyor diyordunuz. Kazansam gider bir kamera alırım ya. Telefonda kayıt alıyorum abi, yeter artık. Şimdi dostlar oyun açıldı görmüş olduğunuz gibi. Buradan gelin sistem ayarlarına bakalım. Yani hangi çözünürlükte oynuyoruz onları sizlere göstermek istiyorum. Burada 1600'e 900 çözünürlüğünü görebiliyorsunuz. Zaten en yükseği bu. Ekranımız 1920'ye 1080 değil bu arada, haberiniz olsun. Alt kısma baktığımız zaman ise burada düşük görebiliyorsunuz. İleri ayarları diyelim mesela, ölçeklendirme, cartçurt, burada birçok şey var dostlar. Ama bunların hepsi düşükte zaten. Yani bu kısım böyle. FPS sayacına baktığımız zaman ise FPS sayacımız burada yok. Arka planda FPS sayacımız 30'daymış. Yani alt taba falan alınca olan FPS sayacı. Normal FPS sayacımız da 94'e sabitli. Hadi burayı şöyle 160 yapalım. Abi 160 vermez de. En fazla vereceği maksimum 60 FPS'tir. En düşük ayarlarda oynayacağız. Ben daha öncesinde yüksek ayarlarda denedim. Çok fazla kasıyordu yani oynanabilecek düzeyde değildi. Biraz parlaklık arttırmıştım normalde. Bu kadar parlak değildi oyun. Yani biraz daha görüksün diye. Neyse idare edin, çok da önemli değil bizim için. Evet şöyle gaza bastığımız zaman normal gidiyor. Ama FPS drop'u var arkadaşlar. Mesela şöyle dışarıdan sürelim oyunu. Evet böyle FPS droplanmalar var. Oo bayağı kastı lan. Hani açıyor mu açıyor ama oynanabilecek düzeyde mi?
Emin değilim. Arabanın içerisinde tabii ki biraz oynanıyor. Ekran kartımız 2 GB falan olsaydı oldukça iyi olabilirdi. Ama ne yazık ki ekran kartımız 1 GB. Yani hiç yoktan 512 MB değil. Ya 512 MB olsaydı ne yapacaktık? Mesela bir kaza yapalım. Kaza yapınca FPS düşecek mi? Bu arada harbiden 30 FPS'ten daha düşük ya. Yok kanka, ben bu oyunu oynamam yani. Oynasam bile zevk alamam yani. Yani donduğundan dolayı. Nasıl bir FPS kaybı olacak? Aa, hiçbir şey olmadı. Kazaya sebebiyet. Ama çok da bir şey olmadı. <laughs> Biraz daha hard bir şey istiyorum kanka. Şu ne? Aha, buraya çarparız abi, hadi. Oy, hasar %100 kanka. Ne yaptık lan böyle? Oğlum çok seri çarptık bu arada. Bu şekilde oynatıyor. Çok fazla şey yapmaya gerek yok. Bir Alt F4 performansına bakacağım. Dedim ve kapatma tuşuna bastım. <sighs> Nereden bastık kanka tuşa ya? Anasını avradını. Aa, oyun kapanmamış lan. Alt F4 yap kanka. Herhalde kitleme moduna geçti. Alt F4'ü yaptım ama geç oldu biraz. Neyse tamam. Arkadaşlar kısaca bilgisayarımız bu şekilde. Hani sizce nasıl? Yani fiyatına göre bence ortalama. Hani 1200 TL'ye ne alabiliyorsun ki kanka? Bisiklet alsan bisiklet alamıyorsun. Hani telefon alsan ikinci el alabilirsin tabii ki. Ama sıfır zaten alamazsın. Bilgisayar desen zaten sıfır imkansız. İnternette bazı bilgisayarların ilanları var. Böyle mini booklar falan var. Onları aşağı yukarı 800 ile 1000 TL arasında satıyorlar. Onu almaktansa bu bilgisayar almak benim kafamda biraz daha mantıklı geliyor açıkçası. Evet, videomuzun sonuna geldik. Gerçekten burada videoyu bitireceğim. Yeter, başka ekleme yapmayacağım. Eğer video hoşunuza gittiyse ve bu şekilde başka bilgisayar videolar istiyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca maddi konuda destek çıkmak isteyen varsa da zaten onu halleder. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Eğer bunu dinliyorsan hala abone olmadığını biliyorum. Şimdi bedelini ödeyeceksin. Sana abone ol demiştim ama nedenini söylememiştim. Cevabı çok basit. Telefonunun şifresini biliyorum ve onu geri almak istiyorsan bir oyun oynamalısın.